Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Bayraktar'dan petrol müjdesi geldi. Büyük gün, milletimizle paylaşacağız dedi. Değerli izleyenler, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Erzincan'da düzenlenen bayramlaşma programında yaptığı konuşmada, Gabar'da Türkiye'nin en kaliteli petrolünü ürettiklerini ve yarın üretimde bir rekor kıracaklarını söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Ramazan Bayramı'nın birinci gününde Erzincan Belediyesi'nde düzenlenen toplu bayramlaşma törenine katıldı. Törende Erzincan Valisi Hamza Aydoğdu, AK Parti Erzincan Milletvekili Süleyman Karaman, CHP Erzincan Milletvekili Mustafa Sarıgül, 3. Ordu Komutanı Korgeneral Vali Tarakçı, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Batuhan Mumcu, Belediye Başkanı Bekir Aksun, Vakıflar Genel Müdürü Sinan Aksu, İl Protokolü, askeri ve sivil erkanla vatandaşlar yer aldı. Değerli izleyenler, Bakan Bayraktar burada yaptığı konuşmada ilk olarak 13 Şubat günü İliç ilçesinde altın madeni sahasında yaşanan toprak kayması olayına değinerek, o gün bugündür Erzincan'dayım, İliç'teyim. Birçok kez Erzincan'a geldik, İliç'e gittik. İliç'te madenci kardeşlerimizi bulunmak üzere devlet olarak ilk günden beri bütün imkanlarımızı seferber ettik. Oradaki ailelerle bir arada olduk. İnşallah bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye'nin petrolde ve doğalgazda dışa bağımlılığını bitirmek için Karadeniz'de denizin ortasında, Sakarya gaz sahasında Türkiye bugün kendi doğalgazını üreten bir ülke oldu diyen Bayraktar şöyle devam etti. Bir dönem adı terörle anılan ve girilemez denilen Gabar'da çok şükür bugün artık orası petrolle anılıyor. Artık orası çok daha güvenli ve biz orada Türkiye'nin en kaliteli petrolünü üretiyoruz dedi.